Mehmet abi. Ya canım bir gazoz çekti. İçeriden bir gazoz versene bana ya.
Hemen getireyim.
Sağ ol Mehmet abi.
Al bakalım. Aa, Sami.
Sağ ol. Buz gibi de maşallah ya.
Ne yapıyor Mehmet abi?
Aynı be ya. Sen ne yapıyorsun be ya?
Ay, yani ne bileyim işte şey ya aynı işte. Ne yapayım?
Koş. Sana da vereyim mi sana gazoz soğuk?
Ha, yok yok be, ben tamam yok gazoz almayayım, şey yapmayayım.
Buz gibi bu.
O zaman ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım?
Ya Mehmet abi bir şey diyeceğim. Canım çikolata çekti be. İçeriden bir de çikolata versene. Kurban olayım.
Oğlum git al hangisini istiyorsan işte.
Ya sen ver ne var?
Ya git al Allah aşkına ya.
Tamam o zaman ben dükkana gideyim. Mehmet abi şey yapayım.
Sami.
Evet.
Ne var senin arkanda abiciğim?
Ne var arkanda? Kasap var.
O elindekine bakayım.
Bir el.
Öbür elindeki.
Bu da öbür el.
Şu ikisini bir çıkarsana bakayım ne var ya bakayım. Bir çıkar. Çıkar. Markete mi gittin sen? Sen de mi Brutus?
Yok ben Sami.
Peki ben de olmayıp da markette olan ne var Sami abi? Söylersen bana ne var?
Yumurta. Yani sende yumurta yok. Yumurta olmayınca ya Mehmet abi vallahi icra yarım kaldı. Börek börek. Ben de şey yapayım dedim şeye. Bu şeye yumurta için bu şeye şey yaptım.
Evet. Yumurta için. Ne?
Markete.
Şuna bak oğlum. Ne yumurta? Sadece yumurta mı? Bir sürü şey almışsın burada sen.
Aa! Bak demek o şeyle ilk şeyle o başkasının torbasında şey almışım. Aa evet.
Ha, evet başkasının torbasını ver bakayım. Mandal.
Evet mandal. Ya anam istedi. O plastik mandalları istiyordu. O zamanlar plastik mandal. Bundan plastik mandal.
Tahta mandalın nesi varmış abiciğim?
Ne bileyim ben nesi var? Ya hayret bir şey Mehmet abi ya. Ne bileyim ben. Ben basıyorum çamaşırları.
Ha, iyi, sen mi asıyorsun değil mi?
Ona basıyorum.
Şuna bak. Reçel. Bende reçel yok mu peki abiciğim?
Ah! Var mı sende? Hiç bilmiyordum valla.
Evet. O da çok güzel. Arap sabunu.
Evet. Onu da anam istedi. Demek ki o raf şeysinden, sabunuyla daha bir... Ya Mehmet abi şimdi Yani orada raflar var ya, insan o rafları görünce yani öyle bakınca yani şey yapısı geliyor, ılısı geliyor.
Bizde raf yok mu?
Var ama orada gezecek yer de var, orada gezebiliyor.
Abicim gezmek için insan parka marka gider ya. Markete mi gider gezmek için?
Evet, tamam haklısın. Tamam. Tamam söz vallahi bak bir daha gidersen devlemine taş olayım kalayım ha. Böyle kalayım.
Yok yok. Ben seni sildim defterden Sami. Sen borcunu kapatırsın, ondan sonra marketle devam edersin. Ben de gidip sütlacımı başka yerde yerim artık. İyi günler.
Evet abi. Yoksa bu bir elveda mı?
Evet. Elveda Sami.
Konuşabilirdik ama.
Hayır hayır, konuşacak hiçbir şey kalmadı artık. Her şey bitti Sami.
Konuşabilirdik.
Hayır, konuşacak bir şey yok. Her şey bitti Sami. Yok konuşacak bir şeyimiz.
Demek bitti ha. O kadar birbirimize gidip gelmişliğimiz var Mehmet abi. Hiçbir sevgimiz yok aramızda.
Demek ki yokmuş.
Ne yaptın be Sami kardeşim ya? Ya bütün Mehmet abinin hislerini alt üst ettin ya.
Ne yapayım? Ne yapayım? Yumurta lazımdı bana. Hayret bir şey. Ne yapayım ben?
Ya Arap sabun ne işi var?
Tamam bu kadar üstüme gelmiyor. Yeter bütün mahalle üstüme geliyor. Ne yapayım ya? Kabahat benim mi? Bu acayip marketi. Hiçbir suçu yok. Yeter konuşamayacağım artık.